Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere yirmi beş Aralık Cuma İstanbul ikinci altılı tahminlerimi vereceğim. İlk ayak dördüncü koşuyla başlıyor saat on sekizde. Handikap yirmi iki bir yarış, üç ve yukarı İngilizler bin beş yüz sentetik. E şimdi bu gruba baktığımızda sekiz tane safkan koşuyor. Yani burada kaliteli olan, e, bir numaralı Jetay var ama son zamanlarda çok formsuz ve bugün altmış üç kilo koşacak Ahmet Çelik'le. Ee, burada üç numaralı Ağrı Kasırgası var. Kilo da boşalttı. Halis Karataş da biniyor. Çok da formda. Favori olmayı da hak ediyor. Bence yani bu yarışı normal şartlarda alması gerekiyor. Yani onun arkasında Harput Rüzgarı, Uğur Babam var. Onlar birbirine denk safkanlar. Ama hep Ağrı Kasırgası'ndan Ağrı Kasırgası daha kiloluyken bile onu geçmekte zorlanmışlardı. E, Maykon var ama yine, e, formsuz bana göre. Yani Ağrı Kasırgası, Harput Rüzgarı, Uğur Babam, Maykon, bunlar Miss Perfect, birbirine denk safkanlar. Yani burada yıkmaya kalkarsanız gerçekten neredeyse hepsini yazmak gerekiyor gibi bir şey var. Çünkü işlerinde bir tek sıyrılan üç numaralı Ağrı Kasırgası var. Bence de favori olmayı hak ediyor. Yani normal şartlarda kazanması gerekiyor. Ben de kuponumda tek olarak değerlendireceğim. Zaten Karataş da biniyor. Şimdi ikinci ayağa geçersek, ikinci ayak şartlı üç bir yarış. üç yaşlı Araplar bin üç yüz sentetik. Yani benim burada ilk tuttuğum safkan, ben burada İlsum'u tutmuyorum arkadaşlar. Yani, e, geçileceğini düşünüyorum. E, onun için zor olduğunu düşünüyorum. İlk tuttuğum safkan Müslüm Çelik'le dört numaralı Ateş'in Kızı. Yani bayağı ön planda tutuyorum. E, burada sürpriz yapabilecek safkanlar görüyorum. iki numaralı S S Merim var. Akın Sözen biniyor. Yani, e, on numaralı kulvardan çıkacak. iki üç gibi gibi takip eder, atlayıp kazanmak ister diye düşünüyorum. Yani bu yarışı iki numaralı S S Merim bir sürpriz yaparak kazanabilir. Bir de on numaralı Havzalı var arkadaşlar. O da yine bu yarışı, e, kazanıp sürpriz yapma ihtimali gördüğüm diğer safkan. Yani bu grupta ikinci ayakta tuttuğum safkanlar dört, iki ve on. Üçüncü ayağa geçersek, üçüncü ayak Ee, kısa vade yedi bir yarış, üç yukarı İngilizler bin dört yüz sentetik. Burada, e, ilk tuttuğum safkan benim sekiz numaralı Lacuerda arkadaşlar. Yani ön planda Hişman Çizik biniyor. Lacuerda'yı tutuyorum. İkinci tuttuğum safkan yedi numaralı Çıksal'ın. Ona da Ahmet Çelik binecek. E, ve son safkan da tabii ki burada beş numaralı beklenen. Favori çıkmış ki normal şartlarda bu grubun bence üstünde bir safkan. Yani Özcan Yıldırım bugünlerde formsuz. Juno son yarışını arkadan gelip kazanmıştı.
E, son yarışını diyorum. Evet, son yarışını ama kilosu hafifti. Şimdi altmış kiloya çıktı. Yani Juno her zaman Juno'dur ama ben bugün başarılı olacağını zannetmiyorum arkadaşlar. O yüzden Juno'yu kuponumda değerlendirmeyi düşünmüyorum. E burada D F M var ama bu grup ve bu mesafede işi zor. Yani arkadan sprintle gelen bir safkandır ama bu mesafede ve bu grupta zor olarak görüyorum. Dediğim gibi yani burada gözüme çarpan bir de Cerensel var ama o da bugünlerde formsuz. Dediğim gibi üçüncü ayaktaki sıralamamda sekiz, yedi ve beş. Dördüncü ayağa geçersek Kara Yaşar son yarışında size vermiştim ve bayağı bombaydı ve <laughs> kazanmıştı. Yani daha doğrusu kuponumda vardı. O gün video çekmemiştim ama Kara Yaşar vardı, bombaydı ama o gün de yine maalesef altılıyı yakalayamadık sürprizi bilmemize rağmen. Şimdi dördüncü ayaktaki benim burada ilk tuttuğum safkan Gökhan Kocakaya'nın bineceği üç numaralı Bozdağ Bey'i. Yani ön planda tutuyorum. E sonra Ciboğan var, Karataş biniyor ama bugün kuponumda değerlendireceğim ama başarılı da olmayabilir. E, yedi numaralı Comanchero var, Akın Sözen binecek ki o da formda gayet bu yarışı koparabilir. E, bir numaralı Kara Yaşar'ı da yine kuponumda her ne kadar altmış iki buçuk kilo olsa da değerlendireceğim arkadaşlar. Son yarışını aldığı için bu o kadar sürpriz çıkmamış. Ama kilo aldığı için de A G F dört çıkmış. Şu an öyle gözüküyor. Yani dördüncü ayaktaki sıralamamda üç, beş, yedi, bir. Yani zor bir yarış arkadaşlar. Gerçekten burada aslında her safkanın geliri var gibi gözüküyor ama kuponda bütçemden dolayı üç, beş, yedi, bir şeklinde değerlendireceğim. Beşinci ayağa geçersek maiden bir yarış. üç yaşlı Araplar bin üç yüz sentetik. Yani son yarışlarına ve genel duruma baktığım zaman yani ben burada Ertege Karataş'ta favori çıkmış ama hele yüzde kırk bir çıkmış. Ben kuponumda değerlendirmeyeceğim arkadaşlar. Ben tutmuyorum. Yani siz yazabilirsiniz. Beşinci ayakta benim ilk tuttuğum safkan burada yedi numaralı Turap Bey arkadaşlar. Gökhan Kocakaya binecek. İkinci tuttuğum safkan altı numaralı Mirtalyöz. Mirtalyöz de Daniel Kaya binecek ki son yarışında beğenmiştim. O da bu Maiden'da bir e, sürpriz yapı, yani aslında o da ikinci safkan çıkmış. A G F iki çıkmış. Kazanabilir. E, dört numaralı İstanbul Muhafızı var. Ahmet Çelik binecek. O da zaten A G F üç çıkmış. Yani benim e, Maiden'daki kuponumda yedi, altı ve dört şeklinde değerlendireceğim. Son ayağa geçersek handikap on altı bir yarış. dört yaşlı Araplar bin iki yüz sentetik. Yani gruba baktığım zaman ben de iki tane safkan burada bu mesafede ön plana çıkmışlar. O da şimdi Arda Bey önde gidecek. E, dört numaralı. Kaçıp bitirme ihtimali yüksek. bin beş yüzde yakalanmamıştı ki şimdi mesafe bin iki yüz. Yani bu yarışı alır gibi gözüküyor. Ama bir de burada arkadan gelip her ne hikmetse yani kısa mesafede de e, kazanabilen ve kilosu şu an hafif olan yine Müslüm Çelik'in bineceği Elife Anne var.
Yani o da son yarışlarında pek başarılı değildi gibi ama yani mesafe de kısa aslında ama yine de daha önce kısa mesafede iyi dereceyle kazanmışlığı vardı. Bir de turbo yavrusu. Yani kuponumda son ayakta da sekiz ve dört olarak değerlendireceğim. Yani dört Arda Bey tabii ön planda çıkıyor. Zaten A G F çıkmış. E, Özgün Stone arkadan gelecek. Bence bu mesafede zaten yetiştiremez diye düşünüyorum. E, yani diğer safkanlar da zaten e, birbirine denk gibi. Burada bana müsaade var. Geçen son yarışında verdik ama mesafe daha uzunken Arda Bey'i bile atlayıp kazanamadı. Yani o gün beni hayal kırıklığına yarattı. Çünkü kilosu da hafifti ama kötü koştu. Daha tam hazır değilmiş. Onu da gördük. E, S S Fırtına, Luna Dancer birbirine denk safkanlar sayılırlar ama zaten en sonda çıkmışlar. E, Hopo Şahı var, kilosu fazla. E, dediğim gibi Özgün Stone kilo fazla, mesafe kısa. Dediğim gibi son ayakta sekiz ve dört arkadaşlar. Yani çok vermez gibi duruyor bugün. Ben de çıkan safkanlar da bunlar. Bunları da sizle paylaşmak istedim. Kuponum da aynen bu şekilde olacak. Hepinize bol şans diliyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.